Hasibe, nereye götürüyorsun onu?
Doktor kontrolü var da arabaya doğru götürüyorum.
Tamam bırak, ben hallederim.
Peki beyim.
Merak etme. Ben senin kadar zalim değilim. Senin yaptığını yapmayacağım.
Nasılsın Dilan? Biraz daha iyi misin? Kusura bakma, ağız alışkanlığı. Yoksa iyi olmadığını biliyorum. Çektiğin acıyı görmemek mümkün değil. Birbirimizi tanımıyoruz ama acını paylaşmama izin ver.
Ne kadarı gözüküyor bilmem. Acım da, öfkem de içime sığmıyor. Hatta tepeden tırnağa acıyla öfke kesmiş gibiyim.
Bir saniye bile peşimi bırakmıyorlar. Başka bir duyguya yer yok artık. Sürekli onlarla yatıp onlarla kalkıyorum. Acım da, öfkem de. Ölene kadar yoldaşım olacak biliyorum. Yani bundan sonra mutluluk da, gülmek de haram bana. Yüreğim öyle bir yanıyor ki bazen kalbim cam gibi kırılacak. Paramparça olacak herhalde diyorum.
Herkese, her şeye.
En çok da kendime kızıyorum. Oğlumu yutan denize kızıyorum. Hala nefes aldığım için kendime kızıyorum. Evladım, biricik yavrum gitmişken benim bu dünyada ne işim var diyorum.
Hayata dair her şeye düşmanım ben artık.
Oğlum olmadan dönen şu dünyaya, her sabah doğan güneşe, geceyi aydınlatan aya, yaşama düşmanım ben. Yaşama düşmanım artık. Evladım olmadan bu hayat, her şey cehennem. Özür dilerim. Özür dilerim, acıyor mu?
Senin acının yanında ne ki bu? Yarına gelip geçer. Sen sıkma canını lütfen.
Hadi gel gidelim, pansuman yapalım.
Yok, gerek yok. Yara bile değil bu. Sen dök içine Dilan. Akıt zehrini. Eğer elimi sıkmak acına iyi gelecekse istediğin kadar sık.
Gözün hep üstünde.
Ne yapayım baba? Bir delilik yapmasından korkuyorum.
Haklısın. Haklısın evladım. Ana yüreği işte.
Denizin ortasındaki halini görseydin.
Peki senin halin?
Ne olmuş bana?
Karın için güçlü durmaya çalışıyorsun anlıyorum. Ama senin canın da can be oğlum. Sana bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Dilan için ayakta kalmak zorundayım.
Evlat senin de evladın. Yas senin de yas. Acını yaşamadan nasıl hayatta kalacaksın Baran?
Kaderde evlat acısı çekmek de varmış.
Ben ne bilirim acıyı. Bir insanın evladı iki kere ölür mü?
Benim Fırat'ım öldü. Biri doğduğunda öldü dediklerinde, diğeri de 5 sene önce. Çok zordur bu acıyla baş edebilmek. İnsanın yüreğini yakar kavurur oğlum. Hiçbir şey teselli etmez. Dilan kızım da, sen de bu acıyla böyle başa çıkacaksınız.